Milletvekili adayımız olursa biz bundan mutluluk, memnuniyet duyarız.
HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, Kadir İnanır'a milletvekili adaylığı için teklif götüreceklerini söyledi.
İlle de milletvekili olması gerekmiyor. Belki milletvekilliğini sevmiyordur benim gibi, bilemiyorum. <laughs> Fakat hani milletvekili adayımız olursa biz bundan mutluluk, memnuniyet duyarız.
Bir zamanlar AK Parti tarafından kurulan Akil Adamlar Heyeti'nde yer alan Kadir İnanır, Demirtaş'la ilgili çok çarpıcı açıklamalarda bulunmuş, bu ülkede umut veren tek siyasetçi Selahattin Demirtaş diyerek tüm dikkatleri üzerine çekmişti.
Kadir İnanır'ın son günlerde bu konudaki cesur açıklamalarından dolayı da kendisini kutluyorum.
Kadir İnanır'ın bu açıklamaları önümüzdeki seçimlerde İnanır HDP'den aday olacak tartışmalarına yol açtı.
Son günlerin popüler konusu sizinle ilgili olan işte siyasete girecek mi girmiyor?
Ancak İnanır açıklamalarıyla tartışmalara son noktayı koymuştu. Ben aktif siyaseti hiçbir zaman düşünmedim. Bana HDP'den böyle bir teklif gelmedi. Gelse de kabul etmem. Dün akşam bir televizyon programına katılan Demirtaş ise İnanır'a teklif götüreceklerini pek çok kez tekrar etti.
Saygı duyuyorum bu açıklamasına, yaklaşımına ama kendisiyle görüşeceğiz yine de. İkna edebilir miyiz bilmiyoruz.
Demirtaş seçim barajı konusuna da değindi. Seçime parti olarak gireceklerini söyleyen Demirtaş, AKP ile ittifak kurdukları iddialarını da kesin bir dille reddetti.